Herkese selamlar. O K X'in katkılarıyla hazırladığımız haftalık piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bildiğiniz gibi ben normalde e, salı günleri video çekiyorum. Haftanın ilk değerlendirme videosunu salı günleri çekiyorum. Bugün Kemal'in dışarıda işleri olduğu için hani video çekmez veya yayın yapamaz diye düşündüm. Hazır Bitcoin'de böyle bir e, yükseliş gerçekleştirmişken hemen hızlıca bir genel güncelleme geçmek adına bugün bu videoyu çekmek istedim. Hani çok fazla böyle diğer önceki haftalarda olduğu gibi uzun uzun videolar çekmeyeceğim. Hatta bundan sonra olabildiğince video sürelerini kısa tutmaya çalışacağım. on on beş dakikalık, herkes sıkılmadan izleyebilsin. Çünkü baktığım zaman hani yirmi beş otuz dakikalık videoyu açıkçası özellikle şu piyasa koşullarında <laughs> ben bile açıp da hani X bir kişiyi dinlemem. O yüzden e, olabildiğince video sürelerini elimden geldiğince kısa tutmaya çalışacağım. Bunu her ne kadar istiyor olsam da videoya böyle kay- kayıt tuşuna basıp da konuşmaya başladıktan sonra şöyle bir bakıyorum on beş yirmi dakika geçmiş. İşte altcoin'lere geçiyorum. Bir on dakikada altcoin'ler sürüyor falan derken böyle video süresi uzuyor gidiyor. E, o yüzden hani kusura bakmayın dedikten sonra gene böyle lafı uzatmadan e, hemen hızlıca konumuza dönelim. Bitcoin'i geçtiğimiz hafta konuştuğumuzda yanlış hatırlamıyorsam fiyat şu bölgelerde falandı. Bu bölgedeki trend retestine denk gelen seviyelerdeydi. Ben ilk başta beklediğim destek bandı olan elli yedi bin altı yüz elli elli altı bin altı yüz seviyesinden aldığı tepkiden sonra elli dokuz binin üzerine atıp bu bölgeye bir retest gerçekleştirdikten sonra açıkçası direkt olarak hani fiyatın yükselmesini bekliyordum. Fiyat teknik anlamda hani, e, yükselişe müsaitti aslında. Fakat baktığımız zaman grafik üzerinde direnç bölgesi olarak benim, e, geçtiğimiz haftada ben bu seviyeyi paylaşmıştım. altmış beş bin dört yüz seksen altmış dört bin dört yüz elli bandına test etti ve bu bölgeden tekrardan bir geri çekilme yaşadıktan sonra fiyat ilk destek bölgesi olarak tepki almasını beklediğim alan olan altmış iki bin iki yüz altmış bir bin beş yüz bölgesinde tutunamadı ve daha fazla bir geri çekilme yaşadı. Bu noktada bir alt destek bandı olarak ben perşembe günkü videoyu izleyenler hatırlayacaktır. İzlemeyenler içinse benim hatta piyasada geri çekilme devam ederse bu düşüş hani tatsız bir düşüş gerçekleşmişti ki özellikle şuradaki hacimli düşüş mumundan bahsedecek olursak hani şu mumdan sonra ben de bir tereddüte girdim. Acaba elimdeki yatırımlarımın yüzde ellisini satıp nakit ağırlığımı mı arttırsam, olası bir geri çekilmede cüzdanımı korumaya çalışırım şeklinde bir düşünceye kapıldım. Fakat sonrasında açıkçası özellikle negatif senaryo benim için elli dokuz bin işte yedi yüz elli elli dokuz bin dolar altında tekrardan kapanış yaparsa ben o noktada spotlarımın e, yarısını bozacağımı Perşembe günkü videoda sizlerle paylaşmaya çalışmıştım. Fiyat bu bölgeye bile gelmeden tekrardan yukarı yönlü tepki almasının açıkçası bir nebze de olsa pozitif olduğunu düşünüyorum. Neden? Birazdan U S D T dominans grafiğinde de zaten bunun örneklendirmesini ve nedenini açıklamaya gayret gösteriyor olacağım. E, baktığımız zaman Bitcoin'de güzel bir bölgeden tekrardan tepki aldı ve hani muhtemelen fiyat son dibinin üzerinde yüksek bir dip yaptıktan sonra yeni bir e, yüksek tepe yapmak isteyecektir diye düşünüyorum. Şu anki güncel görünümden yola çıkarak hani bu izlenim bana mantıklı geliyor. Yani bu senaryo bana mantıklı geliyor. Baktığımız zaman Bitcoin'in e, sert düşüşteki imbalansı şu an için doldurdu ve ufaktan da olsa böyle minik bir geri çekilme yaşıyor. Ninja Tools üzerindeki hani ısı haritasına baktığımızda altmış iki bin iki yüz bölgesinde ciddi bir likidasyon olduğunu görebiliyoruz. E, baktığımız zaman hani sarı renkte gösterdiğinde hani bu bölgedeki likidite, likidasyon oranının yüksek olduğunu görebilirsiniz ki üzerine geldiğinizde de yani fiyat bu bölgeye geldiğinde elli dokuz nokta iki milyon dolarlık long pozisyonun tasfiye olacağını görebiliyoruz. Bu noktada hani Bitcoin tekrardan ufak bir geri çekilme yaşayarak bu bölgeden bir geri çekilme yaşayıp şu şekilde bir fiyat hareketi görmemiz de çok mümkün. O yüzden böyle kısa zaman dilimleri içerisinde değil de daha böyle dört saatlik veya günlük zaman dilimi içerisinde e, grafikleri incelemek daha mantıklı geliyor bana. Bunun en büyük sebebi de aslında kısa zaman dilimi içerisinde şu an marjinde bile ben de genellikle işlemlerimin yüzde doksan doksan beşini marjin yapan biriydim normalde. İşte bu piyasadaki belirsizlik ve önümüzde hani benim de yükseliş beklentim olduğundan dolayı cüzdanımın hani marjin bakiyemin yüzde doksan beşini bu sefer spot ayırdım. yüzde beşlik kısımla marjinde işte böyle ufak fırsatları değerlendirmeye çalışıyorum. Ki markette beklediğimiz gibi bir boğa piyasası yaşanırsa spot tarafta aldığım coinlerin şu an için aşağı yukarı maliyetleri güzel. O yüzden de benim adıma veya beni takip edip de spotta benimle beraber alım yapanlar olduysa güzel karlılıklar yaşayacağımızı düşünüyorum. Bitcoin'in güncel görünümü ve olası senaryolarını konuştuktan sonra geçtiğimiz haftaki videoyu izlemeyenler için şöyle kısaca tekrardan e, Bitcoin ile alakalı destek direnç seviyelerini şu şekilde paylaşmaya çalışayım ki bununla alakalı ben bugün X hesabım üzerinden bir paylaşımda bulundum. Hani baktığım zaman e, şu, şu şekilde tekrardan sizlere hani bu tweette ne demek istediğimi şöyle kısaca bir açıklamak isterim. Bitcoin'in grafiğine baktığımız zaman fiyat hani belirli bir range içerisindeki hareketini sürdürmeye devam ediyor. Bu noktada hani benim piyasayla alakalı iki tane beklentim bulunuyor. Bunlardan birincisi fiyatın hani bulunmuş olduğu bölgeden bir yükseliş gerçekleştirip altmış yedi bin dolar üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber range high noktası dediğimiz A T H seviyesi olan yetmiş üç bin seviyelerini test etmesi birinci beklediğim senaryo. Bu benim birinci beklediğim senaryo ki zaten, e, az önceki grafikte de hani ben bu bölgeyi direnç olarak sizlerle paylaşmıştım. Hani fiyatın bu bölgeyi kazanmasının ben pozitif olacağını düşünüyorum. Bu tamamen beklediğim bullish senaryo. E, tabii ki beklediğimiz, e, her bullish senaryo gerçekleşmiyor ve yani, e, özellikle altcoin'ler Bitcoin'in en ufak geri çekilmesinde ciddi düşüşler gerçekleştirebiliyor ki hani dün Bitcoin sabitken bile Bitcoin dominansının artmasıyla beraber altlarda gene gereksiz düşüşler yaşanmış. Hani sabah uyandım, şöyle piyasaya bir baktım. TradingView'i bir açtım. İşte yüzde dört, yüzde beş e, çoğu parite eksideydi. E, hani o yüzden tatsız bir altcoin sezonu yaşıyoruz şu an için. Altcoin'lerin güncel görünümünü gördükten sonra Bitcoin tarafına baktığımda gerçekten bir problem görmediğim için e, bir tweet paylaşmak istedim. E, sonrasında da hani Kemal de e, bugün muhtemelen canlı yayın yapamayacağı için e, video çekip bunu video ile daha detaylı anlatmak, sizlerle paylaşmak istedim. Bitcoin'in güncel görünümde, hani Bitcoin'in güncel görünümde baktığımızda bulunmuş olduğu range'in altına bir sapma hareketi, yani bir deviation gerçekleştirmesi hani benim için pozitif ve hani fiyatın bu bölgenin üzerine tekrardan atmış olmasının ben pozitif olduğunu düşünüyorum. Bu noktada hani bunu ben Ninja Traders'ın eğitim setini de hep anlatmaya gayret gösterdim. Hani bu tarz range yapılarında fiyat e, range low, range high her neyse bu seviyelere geldikten sonra ilk hedefi denge noktası olan, yani range'in orta bandı olan bölge oluyor. Bu, bu, bu seviyeyi test etmek, tekrardan kazanmak istiyor. O yüzden de Bitcoin'in şu anki güncel görünümdeki ilk hedefi gene e, bu E Q noktası altmış altı bin üç yüz doksan altmış yedi bin dolar bandı olacaktır. Fiyat bu bölgeye gelir. Bu bölgede baktığınız zaman hem imbalance noktası da bulunuyor. Fiyat buradaki imbalansı doldurur. Yataydaki gelir şu şekilde oyalanır. Ondan sonra tekrardan bir geri çekilme yaşayıp alt destek bandı olan elli bir bin dört yüz işte elli iki bin kırk dokuz bin bandına geri çekilme yaşaması ihtimal dahilinde olduğundan dolayı ben paylaşmış olduğum tweette hani kendimi garanti alabilmek adına, sonuçta piyasanın tekrardan yukarı yönü devam edip edemeyeceğini bilmiyoruz. Bu yüzden de kendi cüzdanımı korumak adına Bitcoin bu seviyeye geldiğinde spotta özellikle karda olan veya işte maliyetime yakın pozisyonlardan kar satışları yaparak veya e, ufak satışlar yaparak kendime e, olası bir kaos senaryosu diyeyim elli iki bin kırk dokuz bin bandına yaşanabilecek geri çekilme ihtimaline karşı bu düşüşte ekleme yapmak için U S D T bulundurmak istiyorum. E, o yüzden de hani benim için kritik bölge altmış yedi bin ve altmış altı bin dört yüz altmış altı bin üç yüz bandı olacaktır. Yani olur da fiyat diyelim ki, e, örnek veriyorum, elimde render var. on bir dolardan işte, e, elimdeki renderların yüzde yirmi beşini sattım diyelim. E, yani hiçbir problem yok. Bitcoin gelir buradan böyle biraz oyalanır. Ufak bir geri çekilme yapar. Sonrasında bu bölgeyi kazanırsa e, bu bölgeden ben tekrardan zaten eklememi yaparım. Ondan yana hiçbir problem yok. Önemli olan burada hani benim, e, vurgulayıp da belirtmek istediğim tek şey, öncelikli olarak ben cüzdanımı korumaya alayım ki piyasa zaten yükselişe devam ederse bir filama buluruz veya ne bileyim, e, bir trend kırılımı buluruz. Önemli bir yatay kırılım ve retest gerçekleşir. O noktada tekrardan piyasaya dahil olmayı planlıyorum. E, ama dediğim gibi özellikle şu anki sıkıcı ve stresli piyasa koşullarında öncelikle amacımız bana göre cüzdanımızı korumak, cüzdanımızı bir şekilde ayakta tutmak olmalı. Spot'ta yatırımlarım olduğu için Bitcoin bana her türlü bullish geliyor. Hani hem fiyatın range alanında deviation gerçekleştirmiş olması, hem bu bölgede şöyle baktığımızda bir tobomsu bir yapı oluşturuyor olması bana her açıdan Bitcoin'in bullish olduğu ve elimde bulunan altcoin'leri de size sayayım. İşte Render yüzde kırk karda, Arkham yüzde otuz beş civarında karda, Rune spot tarafı maliyette fakat marjinde hani e, sizlerle beraber aldığımız bir pozisyon vardı. O e, yüzde yirmiye yakın karla kapattım ben onu. Oradan gelen U S D T miktarı olduğu gibi duruyor. Rune'den de gene kar ettim diye sayıyorum. Yani aşağı yukarı ortalama yüzde on beş civarında bir e, kar bıraktı Rune'de bana. Onun dışında Wormhole'den yüzde on beş kar etmiştim. Oradan kar ettiğim miktar da gene e, duruyor. Ethereum fee aldım onun yerine. E, Ethereum fee zararda biraz. Olası bir geri çekilmede dediğim gibi onu bir önceki videoda onu da ekleme yapmayı düşündüğüm bölgeyi paylaşmıştım. Hani düşerse oradan ekleme yapacağım. Onun dışında Jup var elimde. Jup maliyetimin bir tık üstünde, hani yüzde iki civarında karda. Ondo var. Ondo'yu zaten güzel bir maliyetle almıştım. O karda. Myro var. O yüzde on civarında bir zararda. Pepe var yüzde beş civarında karda. Hani cüzdanım zaten benim şu an spot tarafında herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum. Hani güzel coinleri güzel maliyette aldığım için özellikle A I projelerini şu anda hani benim spot tarafım hani totalde baktığım zaman yüzde on bir civarında şu an için karda. Fiyat olur da bu bölgeye gelirse genel anlamda ben kar satışı yapmış olacağım aslında bir noktada. Olası geri çekilmelerde de tekrardan ekleyip adetimi arttırarak hem de daha düşük fiyatta maliyetlenmiş olarak hani ortalamamı da aşağı çekerek hani, e, olası bull sezona hazırlığımı yapmış olacağım. Bununla alakalı ben zaten hani gene böyle tekrar tekrar söylüyor gibi olurum. Fakat geçtiğimiz haftalarda hani YouTube'un ana sayfasına girerseniz üç aylık market stratejim kapak fotoğraflı e, bir video var. Düşüncelerimi aktardığım, nasıl bir strateji uygulayacağım yönündeki hani orada e, bunları belirttim. O yüzden e, benim şu anda marketle alakalı özellikle bu dönemde çok ciddi kar gibi beklentim yok. Tamamen bu üç aylık periyotta, yani Mayıs, Haziran sonuna kadar, Temmuz, hatta Temmuz'un ortalarına kadar olabildiğince zararsız bir şekilde uygun maliyetlerden e, belirlediğim altcoin'lerde yatırımlarımı yapıp Temmuz, Ağustos sonrasında yaşanabilecek olası yükseliş senaryosuna karşı kendimi hazırlamak, olabildiğince de adet arttırmak yönünde Bitcoin ile alakalı ve kendi portföyümle alakalı düşüncelerimi, beklentilerimi aktardıktan sonra U S D T dominans grafiğiyle devam edelim. U S D T dominans grafiğiyle ben e, ya Perşembe ya Salı günkü videoda benim e, beklediğim senaryo olarak izleyenler hatırlayacaktır. beş on bir beş on sekiz seviyesine bir yükseliş gerçekleştirdikten sonra bu bölgeden e, aşağı yönlü bir tepki almasını bekliyordum ki şu an için baktığımızda fiyat imbalansı doldurduktan sonra bir geri çekilme yaşıyor. Bu noktada U S D T dominansta açıkçası şu an için önemli olan nokta dört nokta seksen yedi seviyesinin altında yapacağı kapanışlar olacaktır. Bu noktada Şu şekilde bir hareket görmemiz hani bize e, hani Bitcoin tarafında özellikle tekrardan yükseliş trendine sokarak hani az önce uzun uzun anlattığım range high noktasına gitmemizi, hatta bu noktanın da üzerine atma senaryosunu konuşmaya başlarız. Şu an için bu seviyeyi konuşmak çok erken tabii ki. Fakat olur da e, U S D T dominans grafiği tekrardan hem yatay hem de trend kesişim bölgesi olan üç yetmiş üç üç seksen seviyelerine gelirse ben bu bölgede aşağı yönlü kırıp daha alt seviyelere geri çekilmeler yaşayabileceğini düşünüyorum. Bitcoin dominansa baktığımız zaman Bitcoin dominans tekrardan yukarı yönlü tepki aldı ve yükseliş gerçekleştiriyor. Şöyle daha kısa zaman diliminde bakacak olursak elli beş nokta otuz sekiz elli beş nokta kırk yedi seviyelerinden hani umarım aşağı yönlü tepki alır ve altcoin'lere para girişi başlar. E, bu noktada eğer ki U S D T dominans grafiği bu bölgelerden aşağı yönlü bir tepki almayıp direkt olarak yukarı yönlü devam ederse o senaryoda altcoin tarafında biraz daha canlar sıkılacaktır diye düşünüyorum. Bitcoin dominans ne zamanki hareketini tamamlayıp düşmeye başlarsa hani altcoin'lerde biz o noktada artık yükseliş senaryolarını altcoin'ler, hani Bitcoin U S D T dominans, işte Bitcoin dominans konuşmak yerine böyle bol bol altcoin grafiklerini incelemeye başlayacağımız döneme gireceğimizi düşünüyorum. Son olarak şöyle e, Ethereum grafiğine de bakacak olursak Ethereum grafiği de gene baktığımızda yeni bir dip yapmayarak şu an için yukarı yönlü bir tepki almış durumda. E, imbalans bölgesi olan ve aynı zamanda benim takip ettiğim yataydaki ilk direnç seviyesi olan üç bin otuz bandını kazanmasıyla beraber Ethereum'un da yükselişini devam ettirmesi beklenebilir. Şu şekilde bir hareket gerçekleştirmesi mümkün. Fakat bu noktada gene kritik olan şey Ethereum'un bu ay sonunda gerçekleşecek olan E T F haberi. Birçok kişi Ethereum E T F'inin reddedileceği şeklinde görüş bildiriyor olsa da E T F başvurularında genellikle başvuru yapan firmalar Ethereum E T F'leriyle alakalı güncellemelerde bulundular. Çok böyle aman aman kesin reddedilecek şeklinde de açıkçası bir düşüncem yok. Ama olur da Ethereum E T F'leri reddedilirse belki de şu an hani bu görmüş olduğumuz düşüş veya altcoin'lerde yaşanan bu ciddi geri çekilmeler hani belki de bu Ethereum E T F red haberinin önden fiyatlaması olarak kalacaktır ve tekrardan bu haberin gelmesiyle beraber piyasa kendine gelecektir. Hani bunu bilemediğimiz için net bir yorum yapmayı doğru bulmuyorum şu anki güncel görünümde. Ama teknik anlamda baktığımızda yüksek dipler yapmaya devam ediyor. Fiyat şu an için hala ara bir bölgede ne dip yapıyor ne son düşük tepesini kazanabiliyor. E, bu noktada benim takip ettiğim seviyeler ilk direnç bölgesi olarak üç bin otuz. E, bu bölgeyi kazanırsa düşen trend direnci olan üç bin iki yüz seviyelerini test etmesi yönünde olacaktır. Diyelim ki e, Şu an hani market gene böyle bir ufaktan geri çekilme yaşıyor. Bu noktada benim takip edeceğim Ethereum'da iki bin yedi yüz ve iki bin altı yüz bölgesi önemli bir seviye olacağını düşünüyorum. Hani buradan bir geri çekilme yapıp yeni bir dip yaparsa tepki aldırabilecek alıcıların tekrardan fiyatı yukarı yönlü taşımak isteyeceği bölge olarak iki bin yedi yüz ve iki bin altı yüz seviyelerini takip ediyor olacağım. Videoyu kısa tutmak istedim çünkü şu an tamamen altcoin'ler Bitcoin'e bağlı hareket ettiğinden dolayı hani çok fazla böyle altcoin'lere girip de kafa karıştırmak, yanlış yönlendirme yapmak istemedim. Şöyle bir kısa bir Bitcoin ve market analizi yapmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. En azından marketle alakalı kendi portföyümde nasıl yol izliyorum, neler yapmayı planlıyorum, nasıl kendimi korumaya çalışacağım. Bunlarla alakalı düşüncelerimi size doğru bir şekilde aktarabilmişimdir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer ki piyasa hareketlenirse yarın tekrardan video çekerim. Veya işte çarşamba hareketlenirse çarşamba e, video çekerim. Zaten bütün gün bilgisayar başında olup boş boş piyasayı izlediğimiz için hani video çekmeyle alakalı bir problem yok. Yeter ki market artık hareketlensin. Video izlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden herkese güzel, kazançlı, keyifli haftalar.